Evet btv izleyenleri, yine bir oyuna beraberiz. Kardeşlerimle Akyurt Kalaba'dayız yine. Bura güzel bir mekan. Her hafta zaten görüyorsunuz 3-4 haftadır. İnşallah bu hafta da güzel bir oyun olacak. Bugünkü oyunu kim tertip ediyor?
Yeterli diyorum yine.
Yine bir kardeşimiz var. Bu oyunumuzun adı ne?
Asfalt oyunu. Bir köyümüzün asfalt ihtiyacı var. Köyümüze asfalt atacağız Allah nasip ederse.
Öyle mi? Şimdi ben yollarda bozuk yol yoktu ama muhtar öyle mi?
Biz bulduk ya.
Mahalle arası bozuk abi. Mahalle aralarına çalışma yapmamış
Mahalle aralarımız bozuk.
Öyle mi?
belediye.
Sen ne yapacaksın bunu? Sen de öyle mi?
Ben mühendisim abi.
Müteahhit kim?
Müteahhit de benim aynı zamanda hem de mühendisim.
Ha. Hem mühendislik yapıyorsun hem müteahhitlik yapıyorsun.
Aynen öyle abi.
İkiniz yol yapacaksınız.
Elime bir evraklar geldi işte. Kalaba mahallesine.
Valla bu adamlardan nasıl yol yapacağınızı bilmiyorum ama <laughs> size kolay gelsin.
Bakalım görelim.
Dümdüz yol yapacağız abi.
Haydi bakalım, kolay gelsin size.
İnşallah. Sayın Muhtarım, neredesiniz siz ya?
Hoş geldiniz Müteahhit Bey.
Hoş bulduk muhtarım.
Hoş geldiniz efendim.
Bir evrak geldi elimize belediyeden.
Evet.
Köyümüze asfalt yapılacakmış.
Doğrudur.
Beni görevlendirdiler. İnşallah iyi bir asfalt yapacağız köyümüze.
İnşallah, inşallah. Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Buyurun. Evet.
Ne lazımdı size?
Taş lazım. Önce bir zemini yapmamız lazım güzelce. Ondan sonra evet dozer, ondan sonra grader, kepçe mepçe hepsi zaten hazırda bulunuyor.
Zemin hazırlayalım önce.
Onları biz getirdik.
Vallahi müteahhit Bey, siz gelmeden önce ben birkaç tane böyle taş ayarladım ama işte bunları siz müteahhit olarak, mühendis olarak
Taşlar iyi maşallah. Oo. Ya taşlar iyi, birazcık pintisi çıkıntısı var da ayarlayacağız inşallah onları.
kenarlarından şey yapacaksınız yani.
Şu taşımızı şöyle bir koyalım. Şu taşımızı da alalım, şöyle koyalım. Evet. Taşımız daha var. Bu taş da iyiymiş maşallah. Şu taşımızı da şuraya koyalım. Bu iyi, ikisi attırıyor birbirini. Bir dozer bir geç, dozer bir geç bakayım bir. Geç geç. Ecik de şurada var, ecik de şurada. Evet, kırıcı bir geç bakayım kırıcı. Şurada bir şey var. Şurayı yok. Evet. Şu taşımızı da şuraya koyalım. Bir bakayım. Bu taş da iyiymiş ya, hiç hazır. Hemen geldi yattı. Evet kırıcı. Şu ortadan bir git bakayım bir sen şöyle. İyi git iyi ha. Tık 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 yap bakayım bir. Hemen bir dozer gitsin.
Tam şuradan, tam şurada. Şurayı bir gör. Evet, bir de şuradan şöyle gel. Şuradan ağır. Şurayı ecik daha iyi. Şura var ya, şura çok şey. Kırıcı arkasına sen de git. Devam et. Başa kadar bir daha git bakayım. Nasıl oluyor muhtarım, iyi mi?
Güzel güzel güzel. Asfalttan memnun kaldım ben yani. Güzel, çok güzel oldu.
İnşallah koyun hepsini böyle yapacağız tertemiz.
Ama dozer biraz daha geçmesi lazım yani.
Dozer geçecek dozer.
Girintili çıkıntılı kalmış.
Sen bir kırıcı bir daha geç bakayım bir sen önden. Şuradan bir geç bakayım bir şöyle tam şuradan ağır şöyle. Hah. Bir sağa sol yaparak, sağa sol yaparak. Dozer sen de bir geç arkasından hızlıca bir. Bir de yavaştan yavaştan bir ileri bir geri yaparak iyicene şöyle bir düzeltelim. Muhtarım siz de beğenmediğiniz yer varsa söyleyin, orayı da halledelim yani.
Yok gayet güzel. Hele hele şu çok şurası çok güzel olmuş yani. Neyse. Bayağı burayı halletmiş dozer.
Muhtarım sizin kapının önü olsa gerek bura. Evet, size torpil geçtik biliyor musun?
Öyle mi? Gerçekten de güzel olmuş yani. Sağ olun, elinize sağlık.
Bir ileri git abi, bir ileri git. Muhtarın kapının önünü iyicene bir çinle abi. Çinle abi, devam et. Bir de bu yanına gel abi. Kırıcı hemen senin peşinden bir daha tık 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 tık. Dur çarpışacağız, dur. Devam et kırıcı, devam et, devam et. Bir de gel bu yanına. Son olarak bir de dozerci gitsin üstünden. 3-4-0 şöyle bir. Geç, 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 geç.
Mühendis Bey yalnız girintiler çıkıntılar var şöyle. Nasıl olacak o?
Onları ayarlayacağız muhtarım inşallah. Keseceğiz kesiciyle. Kesiciyi getirteyim mi? Bir dozer sen bir şöyle bir geç dozerci. Bir ağırdan geç. Ağırdan git bir de hızlı gel.
Şurası benim evin önü ama.
Şuraya iyi yap. Şurada iyi işçilik. İşçiliği oraya iyi yap. Gel. Hızlı gel, hızlı, hızlı. Sen bir hadi bir tık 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 tık. Evet, evet, evet. Şurada dur bakayım bir şurada. Şurada dur. Bura muhtarın kapının önü iyicene buraya bir şöyle bir sağa sola bir dolan. Bir de o yanına git, bir de o yanına git. Devam et şimdi, ha. Evet, bir daha dön. Bir de şu yandan git, şu yandan. Bak şurada iyice çıkıntı var, bak şurada, şurada. Orada bir dur bakayım bir. Ha. Orayı iyicene bir ez. Gel şimdi.
Muhtarım memnun kaldınız mı?
Çok güzel oldu. Elinize kolunuza sağlık.
Ya başka beğenmediğiniz yer falan varsa söyleyin, hemen yapalım yani.
Yok yok, gayet gayet güzel oldu.
Malzememiz burada hazır.
Çok güzel oldu gerçekten de.
Muhtar, nasıl attınız bu asfaltı ya?
Vallahi gerçekten de müteahhit bey, mühendis bey çok uğraştı ama ellerine kollarına sağlık.
Vallahi mühendisi ben gördüm, bir dozer vardı demin, bir dozer gidiyor.
Çok da güzel oldu.
Dozer bir daha gitsin istersen abi hemen.
Yok, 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 yani dozer bir daha giderse şimdi asfalt iyice yayılır, buradan kazıyamayız yine. <laughs> Neyse, güzel bir oyun oldu bu haftada.
Gün gelip bir imar değişikliğine mi olursak asfalt kaldırmaya neye ihtiyaç duyulur değil mi?
Tamam, siz beni o zaman çağırın, imar değiştiği zaman tekrar bir bakalım bu yeni yol planına.
İnşallah.
Bu haftada oyunumuz bu kadardı. Programımız kaldığı yerden devam ediyor efendim.